Merhaba arkadaşlar, bugün tel şehriye çorbası yapacağız. Malzemelerimiz, şimdi bir kaşık tereyağımızı atıyoruz. Ee, tel şehriye malzemelerimiz, nanemiz, beş su bardağı suyumuz, kemik suyumuz, tuzumuz, domates rendeledik, domatesimiz ve salçamız. Tereyağımız eridi. Bir çorba kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı kavurduk. Şimdi tel şehri, tel şehriyelerimizi de döküp ona da kavuracağız. Tel şehri, tel şehriyemizi de kavurduk. Üzerine domates sosumuzu ilave ediyoruz. beş su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Kemik suyumuzu ilave ediyoruz.
Tuzumuzu.
Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Çorbamız yirmi dakikaya hazır. Çorbamız hazır. Servis edeceğim. Üzerine nane serpip çorbamız servis hazır. Afiyet olsun.